Şimdi arabamızı kiraladık. Basel'den yola çıktık.
Sağ iki şeridi kullanın.
Rotamız şöyle. Zürih'te duracağız.
Yolundaki A2 ve E25
Orada biraz dolaşacağız. Efsanevi anlar yaşadığımızı düşünüyoruz. Hadi bakalım. Evet. Zürih'e girmek üzereyiz. Evet, şu anda Zürih'teyiz. Zürih'in merkezine giriş yaptık. Yani az önce söylediğimi söyleyeyim mi? Yani İsviçre'de araba kullanmak korkutucu. <laughs>
Yola doğru ilerleyin.
İnşallah bu doğru gidiyordur ha.
İnşallah. Abi hayatımda ilk defa arabayla tramvayın yanından <laughs> geçiyorum ya. Böyle bir şey yok ya.
Kesin bu yanlış gidiyor ya.
Ya bence de bir şeyleri yanlış yapıyoruz ama bir Almanın arkasına takıldık inşallah. <laughs> Yakmaz bizi yani.
Yok arkadaşlar, ön tarafta şey var, görüyorsunuz.
Ne var?
Işıklar var karşıda.
Işıklar var. Öndeki arabalar da gidiyor aynen.
Evet, yani oradan soldan da dönüş var oraya.
Burada öyle mi diyorsunuz?
Evet dedik bile.
Aa, burada cezalar frankla biliyorsunuz. <laughs> Hani korkuyorum. Yalnız bildiğimiz bütün saat markalarının yani bilinen dükkanı gördüm ha.
Evet.
Şimdi isim vermeyeyim ama.
Çok lüks markalar var. Çok.
Aynen. Baya baya böyle Zürih'in Şanzelize'sindeyiz gibi. Evet. Şey yapayım mı? Bir müzik açayım, camları indirelim, kollarımızı dışarı atalım. <laughs> Şöyle bir Zürihlileri şoka uğratalım. Kültür şoku yaşasınlar.
Otopark var şurada.
Şu anda Zürih merkezde park edecek yer arıyoruz.
Tam çekilmek istediğim yer.
Ama park yeri bulamıyoruz.
Burası. Baksana işte Avrupa.
Evet, şurayı çeker misin Berkan, baksana.
Şu otel krala bakacağım.
Burada mı kalalım diyorsun? Mükemmel. Ama bir de park yeri olsaydı daha güzel olacaktı. Evet, şimdi arabayı park ettik. Zürih sokaklarında yürüyoruz. Şu olay güzel olmuş. Yukarıdan aşağı sallanan şeyler yapmışlar böyle. Lambalar yapmışlar. Akşam güzel oluyordur hepsi yanınca falan böyle.
Burası böyle şey daha şey gibi değil mi? Böyle nasıl anlatsam?
Pazardan da daha güzel.
Evet ama biraz daha böyle hani sanki üst kesime hitap ediyormuşmuş gibi. Daha çok parası olan insanlar <laughs> gelsin gibisine yani hani.
Ama bize layık bir yer.
Evet aynen tam bizlik. Alışveriş için mi?
Bunu magnet mesela.
<laughs> Evet, alışveriş için doğru yer burası olmayabilir. En azından bizim için. Bu arada Cadılar Bayramı hazırlıkları da başlamış yavaş yavaş. Ya. Aman tanrım, bir eyleme denk geldik galiba. Ya da bir ne bu ya? <clears throat>
Bence çocuklarla alakalı bir şey.
Açıkçası eylemin neyle alakalı olduğunu anlayamadık. Hayvanlarla alakalı mesajlar vardı, savaşla alakalı vardı, çocuklarla alakalı mesajlar vardı. Toplu bir direniş gibi bir şey midir nedir? Ama eyleme polis eşlik ediyor. Yani müdahale etmiyor, arkasından yürüyor ve eşlik ediyor sadece. Demokrasi böyle bir şey olsa gerek. Evet, şu an Zürih'teyiz ve yürüyüş yapıyoruz nehrin kenarında. Bakalım ne gibi güzellikler bizi bekliyor, neler göreceğiz. Hep beraber tabii. 40 yılın başı bir Zürih'e geldik, onda da eyleme denk geldik. Videoda arkada gelen sesler hala eylemden geliyor bu arada.
Bist du noch am Laden?
Ah. Zürih gerçekten güzel.
Biriniz bir süreyi de uzatabilir. Tekrar tekrar taşımasına gerek yok. Şeye, oturmuyor. Yakın yerlere oturuyoruz. Olmadı yemek yiyeceksek bile.
Bakın karşıda Alpler görünüyor. Şurası Alpler. Evet, şu anda meydanda yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Onu da tamamladıktan sonra bakalım nerelere gideceğiz.
Buraya bir soralım yemek varsa.
Evet, Zürih hediyelik eşya dükkanı. Aa, şurası müzik aletleri satan bir yer ya.
Aa.
Aslında var ya, deli plaklar falan vardır ha.
Vardı kesin.
Değil mi?
Kesin. Galatasaray.
Bu giriş nerede olabilir?
Şurada galiba. Şunu.
Evet. Ön tarafta galiba.
Ama sanırım içeri giremeyeceğiz çünkü kapalı gibi görünüyor. Ah be. Sevdiğim bir restoran varmış şurada. Bilseydim oraya giderdim.
Oradan çalıyor. Yok. Ha. Evet. Bakıyorum, ben de bakıyorum. Hadi yürü. Onlarda da var.
Yalnız şurası güzelmiş. Burası da sanat evi.
1.
Evet, İsviçre'de otoparkı 2 saat kullanma hakkımız varmış. Biz de aracımızı park etmiştik. Ve 2 saati aştığımız için polis bize 40 frank ceza yazdı. Yani yaklaşık 800 liralık bir ceza yemiş olduk. Daha ilk dakikadan. Hayırlısı olsun.
3 yönündeki A3W otoyolu için soldan gidin.
Evet, Zürih'e bay bay diyoruz. Zürih'ten çıkıyoruz artık. Bay bay Zürih.